Yasa dışı bahis, kara para aklama, vergi kaçakçılığı, suç işlemek amacıyla örgüt kurma suçlarından tutuklanan Engin ve Dilan Polat çifti günlerdir gündemden düşmezken bu tutuklamanın ardından çok sayıda sosyal medya fenomeni incelemeye alınmış ve birçoğunun mal varlıklarına el konulmuştu. Güzellik merkezlerinin ardından gözler TikTok'a takıldı. TikTok'ta müstehcen içerik üretenler hakkında işlem yaptıklarını söyleyen İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, operasyonda son 6 ayda 1332 hesap yöneticisinden 14'ü tutuklandı, 48'i hakkında adli kontrol verildi. 14 şahıs hakkında sınır dışı işlemler sürüyor ifadelerini kullanmıştı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya fenomenleri üzerinde yapmış olduğu gözaltılarla bir hayli dikkat çekti. Bizler de bunu vatandaşlara soruyoruz.
Çok iyi yapıyor, çok yaptığı faaliyetleri çok iyi beğeniyorum. Her yönden çok iyi çalışıyor.
Tabii ki de doğru buluyorum. Yani devletimize, milletimize Allah zeval vermesin. Böyle yakalanmaya devam etsinler yani. Çok güzel operasyonlar yapıyorlar. Allah'ım ayaklarına taş değdirmesin.
Vallahi çok güzel yani. Ben tasnif ediyorum. Gayet güzel.
Ya vallahi bilemiyorum yani şimdi bu fenomenler zaten bu çocukları da etkiliyor, Türkiye'yi de etkiliyor, her şeyi etkiliyor. Bence çok iyi oldu. Harika oldu. İnşallah devam eder böylece. Şımarıp da işte sosyal medyada bu çocukları, özellikle gençleri etkiliyor zaten. Etkilemiyor mu? İyi oldu. Herkes layığını buldu.
Lüks hayata düşkünlük, işte ne bileyim çok para kazanma isteği. Yani doğru düzgün çalışan genç kalmadı. Çünkü herkes kolay yoldan para kazanmaya çalışıyor. O sosyal medyada fenomenler çok etkiliyor bunu. O yüzden yani onları da doğru buluyorum yani tutuklanmalarını. Çünkü incelenmesi lazım yani. Çünkü bunların incelenmesi lazım. Yani çünkü bu kadar kolay para kazanmak bu dönemde zor.